Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Ra'a yer'a kelimesi üzerine konuştuk. Ve dedik ki Arapların bir kısmı orada tahfife gitmişler. Mudaranda tabi hemzeyi hasfederekten yer'a değil de yera demişler. Şimdi emrini yaparken nasıl yapılıyor? Emir konusuna geldik. Feyze ne zaman ki emerte emir yaparsan minhu bu yera fiilinden bunun bundan emir yaparsan kulte o zaman dersin alel asli. Aslı üzerine yaparsan yani hani o tahfif yapanlar vardı ya hemzeyi hasfediyorlardı. Onlara göre değil de direkt aslı üzerine dersen o zaman emrinde ir-e şeklinde dersin. İr-e. Yani ter eyudan yaptık. Ter eyu. Harf-i mudar hemzeyi hasfettik. Okunmadı diye hemze gittik. İr. Ondan sonra bu e, cezmi e, lam-ı fiil hasfiyedir. Ya harfini hasfediyoruz. İr, e olmuş oluyor. Bu aslı üzerine. İr'a gibi. Ke ir'a. Evet, ke ir'a. Ama o bazı Araplar mudarattan hemzeyi hasfediyorlardı ya. Onlara göre gidersen ve alel hasfi o mudarattan hemzeyi hasfederek e, söylesen o zaman r dersin. R. Çünkü onlar ne demişlerdi? Onlar yera demişlerdi. Evet. Eğer ki yera ise emir yaparken teradan yapacağız. Harf-i mudar hasfediyorsun. Lamül fiil illet harfi olduğu için onu da hasfediyorsun. Ne kaldı? R kaldı. R tek başına bir harf kaldı. E, vakıf yapmak istesek H getireceğiz. R diyeceğiz. O yüzden diyor ve yelzemu gereklidir. Hu bu kelime bu R harfine buna gereklidir. El ha'u buna ha gereklidir fil vakfi. Durmak istediğimiz zaman, vakıf yapmak istediğimiz zaman ona bir vakıf hası gerekir. O zaman fetekulu sen dersin rah böyle dersin. Rah bunun aslı ir'edir. Şöyle göstereyim. İr'e. Peki nasıl reh oldu? Bu hemzenin harekesi makabına verildi. İra oldu. Sonra bu hemze tahfif için hasfedildi. İra oldu. Okunabildiği için bu hemzeyi vasl gerek yok. Kaldırdık. R kaldı. Sonra da vakıf yapmak için vakıf hasını getirdik. Rah olmuş oldu. Fetekulu rah. Raya. Raya bunun aslı ir'eye. Evet şöyle göstereyim. İr'eye. Hemzenin harekesi makabına verdik. İra ye. Sonra bu hemzeyi tahfif için hasfettik. İra'ya kalmış oldu. Okunabildiği için baştaki hemzeyi vasla gerek kalmadı. Raya olmuş oldu.
Rav. Bunda aslı ir eyu. Şöyle göstereyim. İr eyu. Hemzenin harekesi makamına verdik. İra yu. Sonra tahfif için o hemzeyi hasrettik. İra yu kalmış oldu. Ve burada e, ya müteharrik makabli e, evet ira yu. Aslında önce bu hemzeyi vasıf kaldıralım. Çünkü okunabiliyor. Gerekiyor, onu kaldır. Rayu kaldı. Rayu. Şimdi burada ya müteharrik makabli meftuh elfe kalbettik. Rav elifle vav arasında iltika sakine oluştu. Elifi hasrettik. Rav kalmış oldu. Hemze vaslı burada da hasbebilsin. Bundan sonra da hasbebilsin fark etmiyor. Okunabildikten sonra hemze vaslı artık hasfedilir. Rav aslı ir eyu olduğunu söyledik ve yaptık işlemi. Ray. Bunda aslı ir eyi. Şöyle göstereyim. İr e yi. Burada ne yaptık? Hemzenin harekesi makamına verdik. İra yi olmuş oldu. Tahfif için hemzeyi hasfettik. İra yi. Bu okunabildiği için hemze vasla gerek yok. Bunu kaldırıyoruz. Rayi şeklinde kaldı. Rayi. Burada ya müteharriktir. Makabl meftuhtur. Elfe kalbettik. Ray olmuş oldu. Elifle ya arasında iltika-ı sakinen gerçekleşti. Elifi hasfettik. Ray olmuş oldu. Rah, raya, rav. Ray, raya, rayne. Raya bunda aslı ir, eye. Şöyle göstermiştik zaten. Hemzenin harekesi makamına verdik. İra, ye. Tahfif için hemzeyi hasfettik. İraya okunabildiği için hemzeyi vasıl hasfettik. Raya kalmış oldu. Rayne bu da cem müennestir. Bunda aslı ir eyne. İr eyne. Hemzenin harekesi makamına veriyoruz. İra ine. Sonra o hemzeyi hasfediyoruz. İrayne kalmış oluyor. Okunabildiği için hemze vasla gerek yok. Rayne kalmış oluyor. Ve bit tekidi, tekitli hali ise rayenne. Bunda aslı ir eyenne. Evet, ir eyenne. Ran harekesi makamı İra inne. Evet, o hemzeyi hasfettik tahfif için irayenne olmuş oldu. Okunabildiği için başta hemze vaslı gerek kalmadı. Onun hasfettik rayenne. Rayanni ir eyanni olmuş oldu. Aslı ir eyanni. Hemzenin harekesi makamına verdik. İra yanni. O hemzeyi tahfif için hasfettik. İrayanni olmuş oldu. Sonra okunabildiği için başta hemze vaslı gerek kalmadı. Onu da hasfettik. Rayanni kalmış oluyor.
Evet, ravunne bunda aslı ir'eyunne şeklindedir. İr'eyunne. Ee, o hemze harekesi makamına verdik. İra'yunne hemze-i tahfif haslik. İra'yunne okunabildiği hemze-i vasıl başta kaldır. Gerek yok ona artık. Rayunne. Sonra bu nunla o vav arasında e, ra yu bir dakika rayunne orada ya harekeli makam meftuh. Elifi de kalbedelim. Ne oldu? Raunne. Elifle vav arasında iltika sakin oldu. Elifle haslik. Raun, raunne oldu. Raunne. Sonra bu vav sakin. Nun da sakin. İltika sakin oluştu. E, hazfedemiyoruz. Niçin hazfedemiyoruz? Makamda onun hazfedeceği bir e, e, karine yok. O yüzden bu vav'u ne yapacağız? Hazfedemez için buna damme vereceğiz. Onun cinsinden ravunne olmuş oldu. Reyinne bunun aslı ir'eyinne. Şöyle göstereyim. Yani ezberden size anlattık. Aslında rahattır. Gerek de yok göstermeye. Yine de gösterelim. İr, e, yinne. Evet, ne yaptık? Hemze harekesinin makamını verdik. İra, i, ra, yinne. Evet, ira, yinne. O hemze gerek kalmadı. Onu da hasvet. İra, İra, yinne. Evet, ira, yinne. Sonra bu ya mütahrim makam meft e, pardon, bu hemze vasat gerek kalmadı. Okunabiliyor, onu hasvet. Ra, ra, yinne. Sonra bu ya mütahrim makam meftuh. Elfa kalbit ne oldu? Ee, Rayne. Elifle y arası itikaf oluştu. Elif hasvet. Şöyle. Rayne. Şimdi burada y sakin. Ee, bu e, şeddeli nun birincisi o da sakin. İşte iltika sakin oluştu. Bu yayı hasfedemiyoruz. Anlamda iltika sakin oldu mu hasfediyorduk. Burada hasf yapamıyoruz. Niye? Çünkü makabli fethadır. Yani bu yanın hasfedilene dair bir delil yok. Bir karine yok. O yüzden bu yayı hasfetmiyoruz. Onun ona onun cinsinden bir hareket veriyoruz. Yani kesebiliyoruz. Rayinne olmuş oldu. Rayinne. Evet. Rayinne. Rayanni bu da aslı ir eyanni. İr eyanni. O hemze harekesi makamla verdik. Raya verdik. İrayanni. Sonra o hemzeyi takfifi hasrettik. İrayanni. Okunabildiği için başa hemzeyi vasıtada gerek kalmadı. Onu da hasrettik. Rayanni olmuş oldu. <coughs> Raynani. Bu nasıl? İr eynani. E, hemze, hemze harekesi makamına raya verdik. İra inani. Sonra o, o, o hemzeyi takfifi hasrettik. İraynani olmuş oldu. Okunabiliyor. Başta hemze vasıta gerek kalmadı. O hemze vasıta hasrettik. Raynani olmuş oldu. Bunu ne e, nuni thakile e, getirdiğimiz zaman böyle. Ve bil hafifeti nuni hafife getirirsen zaten nuni hafife bunlardan bu müfrede dahil oluyor. Ve bu cem müzekkere bir de bu müfrede müennesi muhatabe dahil oluyor. Diğerlerine tesniye ve cem müenneslere dahil olmuyor. O yüzden rayen, ravun, rayin şeklinde gelir hafife. Rayen bunun aslı ir eyendir. İr eyen. Hemzenin harekesi makamına raya verdik. İrayen sonra takfif için hemze hasrettik. İrayen okunabiliyor. Başta hemze vasıta gerek kalmadı. Rayen kalmış oldu. Ravun bunun aslı ir eyun. Hemzenin harekesi makamındaki raya verdik. İrayun. Sonra takfif için hemze hasrettik. İrayun. O baştaki hemze vasıta gerek kalmadı çünkü okunabiliyor. O hemze vasıta hasrettik. Rayun. Bak rayun. Ya müteharrik makabındaki e, fetha yayı vava kavdik. E, raun. Vavla e, elifle vav arası itkavsin elife hasret. Raun. Raun. Vav nun ikisi sakin. İltika-u sakin oluştu. Normalde vav'u hasfediyoruz. Ama burada hasfedemeyiz. Niye? Çünkü makabında onun hasfedildiğine dair bir delil yok. Bir karine yok. O yüzden vav'u ne yapacağız? Onun cinsinden bir hareket vereceğiz. Damla verdik. Ravun olmuş oldu. Rayin bunun aslı ir-eyin şeklindedir. Hemzenin harekesi makamındaki raya verdik. İrayin. Sonra takfif için hemze hasrettik. İrayin. Okunabiliyor. Başta hemze vasıta gerek kalmadı. Onu da hasrettik. E, rayin. Sonra ya müteharrik makam meftuh elif verdik. Rain. Elifle ya arasında iltika sayını oluştu. Elif hasrettik. Rain. Rain oldu. Ya sakin, nun sakin, iltika sakin oluştu. Normal şartlarda ne yapmamız lazım? Ya'yı hasfetmemiz lazım. Ama ya hasfedilirse onun hasfedildiğine dair bir delil yok. Çünkü makam meftuh ya. Onun hasfedildiğine dair bir delil yok. O yüzden ne yapacağız? Ya'yı hasfetmeyeceğiz. Onun cinsinden bir hareket vereceğiz. Kesredir onun cinsi. Kesre verdik. Rain olmuş oldu. Fehuve ra'in. Evet. Fehuve ra'in. Bunda aslı ra'iyundur. Ra'iyun. Kesen sonra dammeliye ağır geldi. Dammesi hasfettik. Ra'in. Ya ile tenvin arası itkau sakini oluştu. Ya'yı hasfettik. Ra'in. Ke ra'in. Ra'in gibi. Bu da ra'iyyundur aslı. Ra'iyyun.
Kesten sonra dammeli ya ağır geldi. Dammeli ya, yanın dammesini hasfettik. Ra'in tenvinle o ya arasında iltika-u sakinen gerçekleşti. O yayı hasfettik. Ra'in kalmış oldu. Ra'iyani aslı üzerinedir. Ra'une aslı ra'iyune. Şöyle göstereyim. Ra'iyune. Evet. Kesiden sonra dammeli ya ağır geldi. Ama o yayı destekleyen vav olduğu için harekesini hasfetmiyoruz. Makabına veriyoruz. Makamdaki harfin harekesini hasfettikten sonra bu yanın dammasını makamına verdik. Ne oldu? Ra uyune. Y ile vav arasında iltika sakin oluştu. Y'yi hasfettik. Ra'une kalmış oldu. Ra'yen ra'une kera'iyani ra'une gibi. Bu ra'une bunda aslı ra'iyune. O yan dammesi ağır geldi. Makamına verdik. E, ra'uyune. Y ile vav arasında iltika sakin oluştu. Y'yi hastik ra'une. Ve zâke mer'iyyun. Bu da ism mef'uldür. Aslı mer'uyundur. Şöyle göstereyim. Mer'uyun. Vav'la ye demiştik bir kelimede yan yana bulunsalar. Bunlardan birisi sakin olsa her daim ne yapıyoruz? Vav'u ye çeviriyoruz. Çevirelim. Mer uy yun oldu. Mer uy yun. Sonra İdgam vacip oldu. İdgam yaptık. Mer uyyun. Şimdi bu ya makabli damme de tekrar vava dönüşmesin diye makabli kese yapıyoruz. Mer'iyyun olmuş oldu. Kemer'iyyin. Mer'iyyin aslı mer'uyundur. Vav'yu bir kelimede bulundu. Yan yana. Birincisi sakin oldu. Vav'yu ye çevirdik. Mer'uyyun. Sonra o ya tekrar vava dönüşmesin diye makabli keseliyoruz. Mer'iyyun olmuş oluyor. Ve binâ'u ef'ala. Bu dersimizde buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.